Çekeyim. Merhaba değerli izleyenler. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Bildiğiniz gibi eğer sizin vize ihlaliniz varsa bir ceza ödemeniz gerekiyor ve sizin giriş yasağınız hesaplanıyor. Bu hesaplama ve giriş yasağı işlemi siz boarding pass'inizi aldığından sonra, yani biniş kartınızı aldıktan sonra yapılıyor. Yani öncelikle biniş kartınızı alacaksınız Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan, şirketten. Daha sonrasında o biniş kartınız ve pasaportunuzla burada görüyorsunuz vize ihlal birimi var. Bu vize ihlal birimi havalimanının köşesinde bulunuyor. Sol köşesinde. Yani siz girişten girdiğinizde, iç hatlar gidiş bölümüne geldiğinizde onun sol tarafında, havalimanının en sol köşesinde böyle vize ihlal giriş birimi var. Buraya girip cezanızı hesaplatmanız, biniş kartınızı girip cezanızı hesaplatmanız, para cezasının ne kadar çıktığını öğrenmeniz, istiyorsanız ödemeniz, çünkü ödediğinizde daha az ceza çıkacaktır. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu işlem yapıldıktan sonra pasaport kontrolüne gidip uçağa binebilirsiniz. Ancak bu işlem böyle olabilir. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaydık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı takip etmeyi unutmayın.